İşte buldum sonunda. Akşam olunca kalabileceğimiz bir yer. Gel baykuş kız, hadi gel. Oo, harika bir yer bulmuşsun kedi çocuk. Burası tam yatmalık. Buraya yabani hayvanlar ve yılanlar da gelemez. Hadi uyuyalım. Güneş de batıyor zaten. Hadi uyuyalım o zaman. Hey, hey pijamaskeliler, bizi de alın lütfen. Soğukta yılanların arasında kaldık lütfen. Hey Romeo, sen neden geldin buraya? Yardım etmenizi istiyorum lütfen. Burada dışarıda çok soğuktayız. Bizi de alın hadi, ben de şurada yatayım. Tamam peki, kötülük yapmayacağına söz verirsen olur. Söz veriyorum kedi çocuk. Durun, ay, kız, ay kızı da gelecek. Teşekkürler bizi aldığınız için. Burada yatayım ben de. Hadi herkes uyusun. Ha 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 ha, bizi aldılar. Şimdi onları buradan atalım. Baykuş kız, seni atacağım önce. Aa! Hey, ne yapıyorsun Romeo? Beni aşağı mı atacaktın yoksa? Hayır hayır baykuş kız. Hadi ay kızı, kedi çocuğu aşağı at. Dur dur ay kızı. Al sana. Aa! Olamaz. Beni yılanlara yiyecek, çabuk. Çabuk beni kurtarın. Lütfen yardım edin diyorum size. Yardım edin. Hey ay kız aşağı düştü Romeo. Çabuk bir şeyler yapmalıyız. Ben uçamıyorum baykuş kız. Git sen kurtar onu. Ben mi? Ama yılan var orada. Ben inmem aşağı. Ben niye inecekmişim? Ben hiç inmem. Benim hiçbir gücüm yok. Ben burada yatacağım. Of, ben mi insem o zaman? Ama ben geri nasıl çıkacağım? Hem ay kızı uçabiliyor, o çıkabilir bence kendisi. Birinin onu kurtarması gerek. Çabuk olun. Yılanlar onu yemeli, yemeden onu kurtarmalıyız. Lütfen yardım edin. <laughs> Tamam geliyorum, dayan ay kızı. Oo. Ay, çok korktum, çok korktum. Yılan vardır. Ah. Burada bir tane daha yatacak yer buldum. Kedi çocuk gel senle biz de burada yatalım. Harika. Tamam. Herkes yatacak yer bulduğuna göre tamamdır. Hadi uyuyalım. İnşallah bu sefer Romeo kötü planlar yapmaz biz uyurken. Hadi ben uyudum. Ay ben de uyuyacağım artık. Çok uykum geldi. Çok yoruldum. Güneş de battı zaten. Bu arada manzara harikaymış.
Baykuş kız, beni aşağı attın. Senden intikamımı alacağım. <laughs> Şimdi ben de seni aşağı atacağım uyurken gizlice. Ah, ne yapıyorsun ay kızı? Aa! İmdat! İmdat! Beni yılanlı yere attılar. Yardım edin, yardım edin. Aa, kedi çocuk, kedi çocuk yardım et. Merak etme, kedi çocuğu da getireceğim yanına. Kedi çocuk, görüşürüz. Aa! <laughs> Romeo, sen de beni kurtarmaya gelmedin az önce. Seni de atacağım yılanlı yere. <laughs> Olamaz. Neden herkesi attım? Burada tek başıma kaldım. Çok korkunç burası. Kimse yok. Yalnızca ben. Olamaz. Korkuyorum burada. Oo. Ya kötü kötü hayvanlar gelirse? Olamaz. Olamaz. Her an yılan gelebilir. Hemen kaçmalıyız. Ah, uyan baykuş kız. Uyan hadi. Hadi kalk. Kalk, gitmeliyiz buradan hemen. Gel, Romeo'yu da kurtarmalıyız. O da bir insan. Gel Romeo. Hadi. Hadi. Ay kızı bizi aşağı attı. Onun yanına gidemeyiz. Başka bir yer bulmalıyız. Bir bakalım etrafa. Hiç düzgün bir yerde yok ki. Buldum arkadaşlar. Kertenkele çocuğu arayıp yardım evini getirmesini isteyeceğim. Alo, kertenkele çocuk. Ne oldu kedi çocuk? Ne oldu? Çok telaşlı duyuyorum sesini. Hemen bize yardım evini getirmelisin. Dağda kaybolduk. Tamam kedi çocuk, getiriyorum. Teşekkürler, bekliyoruz. Çabuk ol. Yardım evini götürelim arkadaşlar. Götürelim yardım evini. Kedi çocuk gelin yanına. Hey kedi çocuk, Romeo ne arıyor burada? Merak etme kertenkele çocuk. O da artık iyi biri. Ay kızı hepimizi aşağı attı yattığımız yerden. Hadi girin, ısının yardım evinde. Isının. Hadi. Ay, sıcacık oldu. Teşekkürler kertenkele çocuk. Bir şey değil. Ay kızı nerede peki? Bilmiyoruz. Hey, şuraya da bak. Yardım evi getirmişler. Acaba beni alırlar mı? Gidip yardım isteyeceğim onlardan. Hey, beni de alın lütfen. Hayır, seni almayacağız. Sen bizi aşağı attın. Özür dilerim, lütfen affedin beni. Yaptığın hiç hoş bir davranış değildi ay kızı. Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Dışarıda donuyorum ve yabani hayvanlar var. Lütfen beni koruyun. Siz kahramanlarsınız. Tamam, bu seferlik seni affedeceğiz. Gel. Hadi. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.